Değerli arkadaşlar, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Dersimizi canlı yayın şeklinde sizlere arz etmek istedik. Çünkü diğerleri hem benim açımdan uğraştırıcı hem de sizin açınızdan takip edilmesi zaman alıyordu. Bu nedenle bu dersimizi bazen canlı yayın yaparak size arz etmenin daha güzel olduğu kanaatini taşımaktayız. Tabii bizim bu derslerimiz kelam ilmi dersleri, tefsir ilmi dersleri ve hadis ilmi dersleri olmak üzere üç ders şeklindedir. Kelam ilminde biz kelamla ilgili genel bilgileri özet halde sizlere arz etmeye devam edeceğiz. Kelam konularını bitirene kadar her hafta bir video size arz edeceğiz. Tefsir dersinde de farklı tefsir kitaplarından birer bölüm seçerek size arz edeceğiz ve bu şekilde sizlerin farklı tefsir kitaplarına, tefsir ilmiyle ilgili farklı temel kaynaklara aşina olmanıza yardımcı olacağız. Hadis derslerimizde ise öncelikle oryantalistlerin ve modernistlerin bazılarının kendilerine hadis inkarcıları ve hadis karşıtları dedikleri ekolün hadis ve sünnetle ilgili itirazlarına, şüphelerine cevaplar vermeye çalışacağız. Onların reddiyelerine karşı hadisi savunma, sünneti savunma ve bu çerçevede cevap verme çabası içerisine gireceğiz. İlk videolarımızda oryantalistlerin ve özellikle onlar içerisinde hadis ve sünnet konusunda dönüm noktası mesabesinde olan Goldziher'in, onun talebesi Schacht'ın ve diğerlerinin hadisle ilgili yaklaşımlarını size arz etmiş. Goldziher'den etkilenen Müslüman aydınlar ile yine Goldziher'in çığırını devam etmeye çalışan, ettirmeye çalışan oryantalist yazarlardan bahsettik. Şimdi bundan sonra bütün bu oryantalist ve modernist ve aynı zamanda mealist iddiaların gençlerin zihinlerinde oluşturdukları bir takım şüpheleri cevaplandırmak üzere sizlere hadis kitaplarından numuneler seçeceğiz. Örneğin Buhari ve Müslim Peygamberimizden iki yüz elli sene sonra gelmiş olmalarına rağmen nasıl olur da ondan hadis rivayet etmişlerdir? Yani arada iki yüz elli sene varken Buhari ile Müslim Hazreti Peygamber'i nasıl görmüşler? Aslında bu iddia çok saçma bir iddiadır ama e, günümüzde bilim adına savunuluyor. Bunu savunan çocuklar değil, ilkokul çocukları değil. Üniversitelerde profesörler bile, kendilerini aydın gazeteci, düşünür gösterenler bile bu tür laflar söylüyorlar. Yani haber nakli konusunda tarihi rivayetleri ve tarihi olayları nakletmek konusunda sanki iki yüz elli sene çokmuş gibi bunu akla, mantığa, realiteye aykırı görüyorlar. Ve bunun neticesinde bu kadar acemi, bu kadar tecrübesiz, bu kadar saçma diyebileceğimiz sorular soruyorlar. İşte bu tür sorulara cevap vermemiz gerekiyor. Bir de özel olarak hadis külliyatından bazı hadisler seçerek onları bazen hadis e, metni arasından cımbızlama yöntemiyle bazı cümleler seçerek, bazen de yanlış tercüme ederek, tahrifat yaparak, bazen hadisi bağlamından kopararak, bazen hadisin arka plandaki olayı saklayarak ve bu şekilde bir takım hilelerle, tuzaklarla insanların zihinlerini hadis karşıtlığına evirmeye, çevirmeye çalışan bir takım e, insanlar vardır. Bunların hadisle ilgili algı operasyonlarına karşı e, hadisin arka planını, bağlamını, hadislerin sebebi vurutlarını, hadisin umum bir hükmü mü yoksa hususi bir hükmü mü açıkladığını ifade ederek bu şekilde e, genç kardeşlerimize bir takım cevaplar arz etmeye çalışacağız. İşte bizim bu derslerimiz bu çerçevede devam edecektir. Ve zamanla teolojik ve dini konularda, kelami konularda güncel bazı meselelere de değinme niyetini taşımaktayız. Örneğin şefaat var mı yok mu? Kabir azabı var mı yok mu? Peygamber Efendimizin beşeriyet makamıyla nübüvvet makamı arasındaki ilişkiler nasıldır? İslam alimlerinin bize bıraktığı geniş, büyük, muhteşem ve mükemmel e, ilim mirasını ve medeniyetini nasıl değerlendirmek gerekiyor? Bir Müslüman olarak İslami şuur çerçevesinde oryantalizme bakışımız nasıl olmalıdır? Modernizme bakışımız nasıl olmalıdır? Oryantalist, modernist, mealist iddialar ne anlama geliyor? Haklı ve haksız tarafları nelerdir?
Bu çerçevede bir takım açıklamaları da sizlere arz etme arzusundayız. Yüce Mevlamız hem bize hem size yardımcı olsun. Hepimizi hakkı hak görüp ona ittiba eden, batılı batıl gördüğünde ise içtinab eden kullarından eylesin. Bizi hak ve hakikat aşkı eylesin. Bize kamil iman, faydalı ilim ve ameli salih ile ihlas nasip eylesin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.